59 yaşındayım. Fransızca biliyorum, Arapça biliyorum. Gitmişken bir dedim İngilizce öğrenin. Adult Learning Center. 4 yıllık okul, resmi okul. Gittim oraya kaydoldum. oldum. ondan sonra hocaya gidiyorum, kitap hazır. Pazartesi diyor ki bu hafta şu dersleri işleyeceğiz. Kitap önümüzde. Ben gidiyorum, kağıt 3'e kadar bir haftalık dersi yapıyorum. Bakıyor hoca yapmış, bir haftalık ders veriyor. Böylece bir ayda 3. sınıfa, bir ay 17. sınıfa derken 4. sınıftan birincilikle mezun oldum. 4 yıl okuyor, bir yılda birincilikle bitirdim. Resmi var sıra oraya. Bunda maksadım şu, onlar Müslümanları uyuz, tembel, hırsız, dilenci biliyorlar. Her gün öyle şeyler gösteriyorlar televizyonda. Ben de çalıştım ki Allah'ın emri böyle. Müslümanlar sadece din sahasında değil, her sahada birinci olacak, örnek olacaklar. Ve kezer kecek ümmeten vasatan ditekünü şüvede alennaz. Bütün insanlara örnek olacaksınız diyor Allah. Onun için oğlum uçak motorunda, o da İmam Hatip mezunudur. Arapça kuttum ona da bir numaradır.